Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu hafta yine köye geldik. Gördüğünüz gibi çiçekler açmış. Şu geçen haftalarda aldığımız fidanlar vardı. Bak bunlar da şöyle gördünüz mü? Hepsi patlamış. Çok güzel olacak yani bunlar büyüdüğü zaman. 10 numara meyvelik bir bahçe olacak. Hep patlamış meyveler hep. Biliyor musun? Bazıları bayağı yaprak açmış yani. Mesela şu. Bak gördünüz mü? Bayağı tutmuş yani maşallah. Babam da yağmurdan dolayı şuradan beri şöyle hani su akıyor. O sular da şuraya diktiği soğanları falan hep şey yapmış. Suyun toprağın üstüne çıkarmış bak şöyle. Gördünüz mü? Bunları şimdi dikiyor tekrardan. Çok çıkmış mı baba? Bunlar yeşil soğan mı? He?
Aa, onlar yeşil.
Şunlar değil mi?
Bak patatesler bile çıkmış bak ya.
Evet.
Bunlar bir şey içmiş lan varsa.
Bir şey değişmiş olabilir.
Hı, bir şey.
Domuz gelmiş olabilir mi?
Yok, domuz değil. Domuz gelse buranın anasını ağlatır. Allah bunun için.
Bak arkadaşlar şunlar da kivilerim. Maşallah bunlar da şöyle patlamış gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel olacak. Şöyle şuradan şuraya böyle saya yapacağız kivilere. Bura kivilere ait olacak. Baba iyi göm de bir daha yağmurda şey yapmasın ya. Çıkmasın.
Yok oğlum bundan değil.
Neydi?
Aşağı sel geldi sel. Sel geldiği için oluyor.
Hep bazı meyveler hep çiçek açmış baba ya. İnşallah yanmaz.
Abi elmalar hemen yaprağı açar.
Zaten o şu elmalar şey yaptı. O patlamış iyice. Tabii canım bayağı çıkmış bunlar baba. Babam dikmeye devam etsin. Biz de şöyle bir etrafı gezelim. Arkadaşlar bahar geliyor. Görüyorsunuz her taraf yemyeşil. Ne güzel ya. Bu arada bizim evimiz imar affından yararlanmıştık biz. Elektriğimiz suyumuz yoktu. Ona başvurduk. Şimdi babam boruları almış. Allah nasip ederse kepçeciyle de görüşeceğiz. Boruları biz kendimiz çektirecekmişiz. Çünkü 100 metreden fazlasına bağlamıyormuş belediye. Boruları eğer siz çekerseniz kendiniz dedi. Biz gelir bağlarız dedi. Çünkü bizim bayağı uzak yani. Şöyle yol, şuradan yol var 1 kilometre uzakta. Bugün onları halledeceğiz Allah nasip ederse. Baba bizim çimentomuz var mı? Var mı? O, kullanalım onu, kötü olur ya.
Onu ben kullanırım.
Bak şurada da nar ağacım vardı. Bu da şey yapmaya başlamış. Şurada bir şey vardı. Dikmiştim. Tutmuş mu? Aa, evet. Bu şey arkadaşlar. Güz yemişi diye bir şey. Çok güzel oluyor. Bak tutmuş bu, görüyor musun? Bak bunu tutmasına çok sevindim. Bunu dal olarak benim bir müşterim getirdi bana. Buraya ben sadece öyle şey yaptım, gömdüm. Tutmuş. Büyüdüğü zaman çok güzel oluyor bu. Ha, bir tane de buraya dut diktim bak. Bu patlamış mı? Evet, bu da patlamış. İyi. İyi, meyvelerimin hepsi tutmuş hemen hemen. Daha patlamayanlar var ama onlar da patlar. Hepsi tutmuş. Arkadaşlar şurası hakkında herkes şu depremden dolayı yok yıkılır, yok bilmem ne olur, yok öyle ev olur mu, yok akıllanmayız. Herkes bir sürü yorum yapmış, yok tuğlaları kitlemiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burası ev değil. Burayı ben zevke oturmak için yaptığım bir yer. Tuğlaları kitlemiyor diyen arkadaşlar bak. Tuğla kitlemesi böyle olur arkadaşlar. Görüyor musunuz? Köşelerden. Yani bu tuğlalar kilitlendi. Duvar yamuk diyorlar. Bakın bu duvarda yamukluk var mı? Sadece yamukluk olan yer neresi biliyor musunuz? Bak şu üstü var ya. Şu üstü. O da zeminden kaynaklanıyor. Biz buraya hani ev olmadığı için üstün körü bir beton döktük. Yani çok düz olmadı. Zeminden dolayı. İnce bir beton döktük. Sadece düz olsun diye. Ondan sonra şap dökeceğiz buraya. Yani o duvar ondan dolayı o üstünün şurasının yamukluğu o kadar önemli değil yani.
Yani bak şuranın şöyle yamukluğu o kadar önemli değil. Önemli olan buranın yamukluğu olması. Anladınız mı? Bir de burası öyle yıkılmaz yani kolay kolay. Çünkü bak şuralardan destekleri var. Bak bu şömineyi yaptık mesela buraya. Kolay kolay yıkılmaz yani. Bu şöminenin sadece şu arka duvarının olduğu yere bu tuğlalar çatlayacağı için buraya şu tuğlalardan tekrardan içten öreceğiz. Şuralara odun koymak için şunun üstü de tabii ya beton dökülecek ya herhangi bir şey yapılacak. Buraya odun koyacağım. Şuraya odun koyacağım. Bu böyle yukarıya doğru gidecek biraz daha. Anladınız mı arkadaşlar? Tuğlalar kilitlenmedi diye bir şey yok. Tuğlalar kilitlenmemiş olsa şu tuğlayla şu tuğla aynı hizada yükselir. Tuğla kilitlenmesi bu şekilde olur. Bir de bak gördünüz. Bak şu olmamış olsa bu tuğla buraya kilitlenmez. Anladınız mı? Bak görüyor musunuz? Böyle yani. O yüzden hani lütfen yorum falan yaparken hani videoyu izleyip de yaparsanız daha iyi olur. Burayı ben böyle oda gibi yapacağım. Bir şark köşesi gibi düşünün. O tarz bir yer yapacağım yani. Belki de üstünü bile kapatmayacağım yani. Kenarlarını ikişer sırada örüp belki de bırakacağım yani. Hiç belli olmaz. Üstünü kapatmayı düşünüyorum şu anda ama yani sonuçta biz buraya geldiğimiz zaman daha çok yazın ailecek geliyoruz. Kışın çocuklar falan gelmiyor. O yüzden belki üstünü kapatmam, bilemiyorum. Kapatırsam da kışın da güzel olur. Şömine olduğu için. Bakalım. Yani yorum yazan arkadaşlar için bu konuşmayı yaptım ki hani önemli olan ev arkadaşlar. Biz bu evi yığma tuğlayla yaptık. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Önemli olan evdi zaten. Burası o kadar hani şey değil. Burada çünkü devamlı yatmayacağız bile yani. Sadece arada belki ızgara yapmak için. İşte şuraya falan şey yapacağım. Yufka yapmak için bir ayrıyetten bir yer yapacağım. Annemler falan yufka, turşu, o tarz şeyler yapsınlar diye. Öyle yani. Tavukları da artık ayırmamız lazım. Çünkü Brahmalarla astroloplardan çoğaltacağız. Şu sarılar falan, şu beyaz falan, onlar hep kırma. Onları horoz zaten, onları keseceğiz. Brahmalarla astroloplardan çoğaltacağız arkadaşlar.
Evet, tavukları içeri sokuyoruz. Gidiyoruz artık. Bu hafta da bu kadar. Ama bundan sonra köyün tadı bir başka olur yani. Şşt. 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 Babam diğerlerini kovalıyor.
Hani kuşlar nereye gitti?
Burada burada. Soktum onları.
Vay koca horoz.
O küçüklerden başka tavuk var mı sağda solda? Dur dur az yanaşma çok.
Yumurtasını kesiyor. Ne? Aa, beyaz var ya beyaz.
Yavaş. Tamam.
Kesiyor.
Küçükler de girdi mi? Küçük tavuklar.
Hı hı.
Hepsi. Şu camlı olan yeri şey yap da kapat da baba. Oradan çıkmasınlar. Köpeğe bağlayacaksın baba. Bağlamayacaksın. Yemeğini koydun mu? Yemeğini koydun mu? Sen daha şey yapmazsın baba, gelmezsin. Daha artık durursun burada. Havalar güzelleşmeye başladı. Sana ne güzel. Bahar geldi ya.
Ekmeğini verdi papağı oraya. Ceylan gel.
Gel.
Ceylan. Gel. Gel gel. Gel bak. Gel. Gel. Aha gel. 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 Yürü. Gel bak. Gel gel gel. Kahvaltı yapma gel bak. Gel gel. Geç.
Tamam hadi gidelim baba. Haydi.
Çizmelere gel. Ne yapacaksın? He? Çizmeler ne yapacaksın? Dursun mu orada?